Beşiktaş galibiyet serisini sürdürüyor. Zorlu Kayseri deplasmanında ilk yarıda bulduğu gollerle siyah beyazlar 2-0 kazandı ve 3 puanı hanesine yazdı. Devre arası yorumunda sevgili hocamızın söylediği gibi bir maçı da sahasında Antalyaspor'la eksik Beşiktaş'ın Taksim'de yaşanan bombalama olayı yüzünden ertelenmişti, hatırlayacaksınız. Aboubakar ikinci yarıda oyuna dahil oldu. Bu detayları, maçın yorumunu ve tam 45 dakika sonra gelecek özet görüntülerin ardından görüntülü analizi sevgili hocamızla yapacağız. 19'da da Trabzonspor İstanbulspor karşılaşması başlayacak. 20. haftanın bir başka önemli maçı. Neler söyleyeceksiniz hocam? İkinci yarıda aslında yani beklediğimizden ilk yarıya nazaran daha sakin, 2-0'a sanki razı bir görüntü varmış gibi enteresan bir oyun oldu.
Evet.
Sonu tabii biraz çığırından çıktı iş.
Şimdi yayın için yürürken arkamdan seslendi hocam. Şaka maka Beşiktaş 4'te 4 yaptı.
Evet.
Şimdi 4'te 4 Beşiktaş yapıyor. Değil mi? Demirspor, Kasımpaşa iki ciddi deplasman.
Konya, Kayseri. Evet.
Arada bir mental Ankara mağlubiyeti problem. Yani üzülebileceği. Ama 4 maç 12 puan. Demek ki ne gidiyormuş be Galatasaray, değil mi?
Yine de yaklaşamıyor. Evet.
Ha. Tabii hem Konya maçı hem bugünkü maç Beşiktaş'ın Galatasaray'dan sonra oynadığı maçlar. O kadar zor bir durum ki
Tabii takip ediyoruz.
hayır, puan farkı maç eksiği falan, iki maç eksiği 13 yazıyor orada. 13 puan fark vardı değil mi? İlk maçta da mağlup olmuş Türk Telekom Arena'da.
Evet.
Ve hiçbir türlü ikili averaj, hani Fenerbahçe'ye göre 1-0 kazansa olur.
Tabii ikili averajda. Ya şu anda ama en azından yani beraberlik işine yaramayacak.
Ha. Ama genel averaj bir 7-8 fark vardır herhalde.
11 fark var hocam.
11.
24 Galatasaray'ın, 13 Beşiktaş'ın.
Evet. Ama tabii o puan farkını yakalarsa o genel averajda geçebilir.
Kapanacak.
Şimdi hakikaten çok zor. <clears throat> Oyuncular şöyle, oteldesiniz, maç var. Ya arkadaşlar biz Galatasaray kazandı. Biz yani yenersek şu kadar indiriyoruz. O yüzden de yani bu maçı oynayalım. Kazandık kazandık. Bunu sadece bu maç için söylemediler.
Final gibi. Tabii. Her maç final.
Galatasaray 7-9 maç kazandığı için her maça böyle çıkıyorsunuz. Ve son 4 maçı kazanmadan önce de puanlar kaybetmişsiniz. O puanlar kaybettiğinizde de diyorsunuz. Galatasaray penceresinden ilk takım Fenerbahçe diyor. Ama bu Beşiktaş 2 Konya Kayseri yenerse bir de maç fazlalığı eksikliği var. Bir de ben onlara gidiyorum. Yani herkesin uzaktan da baksa Galatasaray görüyor. Uzaktan da baksa Beşiktaş uzakta da olsa ya bir son şansımı kullanayım diyor. Ya iyi de Rıdvan, ligin 19. haftasında veya 20. haftasında sona hani son şansımı diyorsun ama son şansı gibi oynuyorsunuz.
Hesap mı? Ha, evet.
Onun için de kazanılan her puanın Pardon, kaybedilen her puanların berabere bitse işi çok zor Beşiktaş'ın. Ve bunu 2 hafta üst üste yaşıyorsunuz. İç Anadolu'yu dolaşırken Konya, Ankara, bir tanesi kupa eleniyorsunuz, Kayseri.
Kayseri.
Ve oynadığınız zeminler birbirinden kötü. Ve kazanmak zorunda oldunuz. Hoş, Kayserispor takımı da hakikaten transfer yasağını falan ama hakikaten çok coşkulular, diriler.
Futbol anlayışları hep pozitif.
Ve Şenol Hoca da Konyaspor'u ve Ankara Gücü'nden önce Saiss, Mayıs işte orta saha biraz inat etti. Onu hissedebiliyoruz.
İki maç.
Oradaki eleştirilerden sonra. Ama bugüne baktığımız zaman yani rakibi koymuş önüne, kendisini de nerede oynar bu? Bu Saiss'ten arkaya stoper oynar. Oynamadı. 56 dakika, 45 dakika beceremedi.
Ön libero'da.
Onun becerememesi aslında takımın genelini etkiliyordu. Ve bugün Kayserispor üzerinden gidip, ha şu da var, kafasında Masuaku ile ilgili soru işaretleri vardı. Bence çok iyi oynadı. İyi maçlarından biriydi. O soru işareti kalmadı.
Bu galibiyet serisinde hocam
Saiss'la macerayı vazgeçti. Masuaku Umut mu derken Masuaku dedi. Wellington'un yerine Tayyip'i, en azından Tayyip Talha'yı da yerli statüsünde oynattığı için de bu işgüzar arkadaşı sağ bek oynattı yine. Yani hakikaten maç bitiyor. 2-0 galipsin.
Alanya ile oynayacaksın.
Paskalımsı bir şey yapıyorsun. Hani yarım Pascal yapıyorsun.
Evet.
Gidiyorsun.
Paskalımsı.
Paskalımsı o yeni çıktı ya. Sonra Jetson da aslında ideal mevkisine geldi. <clears throat> Oyun son dakikaları dışında. Oyunda zemine rağmen kurabilecek bir oyuncu. Koşuda devamlı olan bir oyuncu. Önlerinde de yani ilk kez yani bugün daha önce de forvet arkası oynamadığı maç yok mu? Var. Fakat en etkili oynadığı maç kötü zemine rağmen, hatta ikinci yarının başlarında da bayağı bir etkiliydi. Muleka çok etkili değildi. Diğer tarafta da Tayfur'a da dedi ki bak sağdan bu Onur diye bir çocuk var. Devre arası istedik, vermediler. Bunu kalemizin önünden çıkmaz. Sürekli gelir. Hatta özellikle izledim. Top mesela avuta gidiyor değil mi Kayserispor kalesinde? Direkt ama buraya geliyor. Koşarak. Çünkü hoca demiş ki sen önce durdur, sonra katkı sağla.
Sonuç.
Ki ikinci yarının başında biraz da katkı sağladı. Yani Tayfur bugün dedik ki ya sonunda bir kere de Ferdi gibi hani yerinde başladı, yerinde bitirdi. Kaldı ki sağ bek oynayabiliyor, sol bek oynayabiliyor, orta saha oynayabiliyor, 8 numara oynayabiliyor, sağda oynayabiliyor Alanya'daki gibi.
Ama Rozier dedi ki yok dedi, ben dedi o imkanı vermeyeceğim.
Sen hafta. <laughs>
Gel bakayım dedi, oyunun son bölümünü sen sağ bek oyna dedi. Biliyorsun son 2 dakikayı sağ bek oynadı çocuk.
Evet, evet.
Orada bitirmek üzereyken. Oyunun sonunda da çok doğru bir giriş yaptın. Bence zeminin dışında Premier Lig tadında süratli Kayseri içinde ilk yarıdaki 7 dakika uzatmanın içerisinde 2 tane pozisyon bularak aslında maçın başında gol yemelerine rağmen hücumu devam ettirerek kora kor sert bir maç oynandı ilk yarıda.
Evet.
Hakikaten de heyecanlı maç oynandı. Ama ikinci yarıda o Beşiktaş'ın önce tut sonra vur taktiği tam tuttu. Bir pozisyon verdiler karambolde. Onda da benim hala soru işaretim var.
Kolovası.
Offside olabilir mi diye bakacağız onu sonra. Onun dışında belki Beşiktaş girmedi ama rakibine bu kadar da hücum aksiyonları olan bir takıma karşı Gökhan koşucu bir santrfor ama Kayseri transfer yasağı olmayıp öne iyi bir santrfor alma imkanı olsaymış daha da iyi yerlere gelirmiş diye düşünüyorum. Kaleci problemleri de var. Çok uzun süredir Cenk nerede diyorduk. Bugün tabii ki gollerde hiç şey yapamam. Biri direğin, ikisi de biri sağ direğin dibine gitti, biri de çatala gitti.
Muazzam.
Hiç yapamadı bir şey. Beşiktaş ilk yarıda bulduğu pozisyonları ikinci yarıda bulamadı. Zemin gittikçe kötüleştiği için de iki takımın da son pasları iyi olmadı. Bir de ben mesela forvet arkası oynamalı dediğim Delali de oyunun son bölümünde girdi ve hakikaten de berbat oynadı.
Abubakar'la bir şey yaptılar hatta.
Ne yaptılar?
Takıştılar. Abubakar bu attığı bir topa çok sinirlendi.
Ya ben sadece Delali üzerinden, şimdi ben hücum oyuncusu olsam çok basit durumlar dışında bu zeminde ya kardeşim doğrusu versene emin ol diyemezsin.
Saha içinde bir tartışma yaşandı. Ne konuştuklarını bilmiyorum da bir diyalogları olduğunu fark ettim. Kötü bir pasın ardından.
Fakat şu var, şu bilinçte Mert de dahil konsantrasyonun üst düzeyde, savunma oyuncuları konsantrasyonu üst düzeyde. Hatta bakın Saiz tereyağından kıl çıkar gibi ki ben çok beğendiğim bir oyuncu olmamasına rağmen bir tecrübeli bir oyuncu. Bakın çok böyle adını duymadık fazla bugün değil mi? Ama işini yaptı.
O da cezalı bu arada hocam.
Neden? Neden? Çünkü her stoperin, çaylak stoperin bir kaptanı olmalı. Bülent Korkmaz, Popescu gibi.
Popescu.
Çok klasik örnekler ama bu genelde öyledir.
Çok birbirini tamamlayıp tandemin manası o yani.
İki tane dilsiz... Burada da yetenekli oyuncu, koşucu bir oyuncu ve kat eden bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani NDI'ye de böyle topla kat eder ya, Gedson'da da var bu özellik.
Evet.
Gedson'un golcülük dışında çok özelliği var. Bir de yüksek toplu ama koşusu rekorlar kırıyor. Bugün de en çok koşandır bu kötü zemine rağmen.
Ama geçtiğimiz haftalara nazaran biraz durgun değil miydi?
Ama
O da mı zeminden etkilendi?
şimdi geçen haftalarda son 2 haftadır Gedson'u fark ettiren koşuları değildi.
Oyuna çok giremedi.
Baksınlar Konya maçına. Tabii ki dakikalar daha uzundu orada ama koşu mesafelerinde değişiklik yoktur. Ama bazı oyuncular Mesela Kaan mıydı milli takımda sol bek oynadı bir milli maçta bir dripling yaptı topla diğer kaleye kadar. O kaldı orada, ne sol bek dedi. Değil aslında. Milli takımda oynayan. Gedson'un da iki tane üst üste maçlarda böyle inanılmaz koşuları falan oldu forvet arkası oynarken. Onları göremediğimiz için olabilir. Çünkü ben buradan oraya tekniğime rağmen giderken zorlanırsınız. Gedson da bu zeminde zaten dripling yapamaz. Bir de
Bir de Ankara'da 120. dakikada dedim herhalde o bitti. Çekti çıktı dedim oynayamaz herhalde ama oynadı yine.
tabii kramp girdi. Bugün de tabii ki oynadı. Şimdi bütün oyuncuların bu maça bir son maç gibi görmeleri, bir kupa finali gibi görmeleri mecburiyettendi. Buna rağmen olgunlukla oynamaya çalışıyor. Hem heyecanlı oynamak hem olgun oynamak kolay bir olay değildir. O da büyük tecrübesinden dolayı kulübün diye düşünüyorum.
Sen hocam şeyi de dediniz değil mi siz?
Ya ben bu iş...
Mert Müldür'ü.
Mert, pardon, affedersin, Mert.
Değil mi? Kaan değil, Mert Müldür.
Hatırlayalım Mert'i.
Hatırladım, bir maç sol oynamak zorunda kaldı sakatlık yüzünden.
Bir kaleye kadar gitti.
Acayip oynadı. Evet.
Ya bir anda her takım sol bek.
Niye solda oynatmıyor dedik. Şenol Hoca'ydı hatta.
Her takım sol. Evet.
Şenol Hoca.
Gedson'un da bu iki haftalık performansında farklı bir performansı yoktu. Tek fark topla dripling ve asistleri olmadığı içindi ama koşusunda falan ki dediğin doğru 120 küsur dakika oynamış olmasına rağmen. Hak etti mi? Evet bence. Sonuçta Konya üzerine bu maçlardan 6 puanı önemli. Maçı nasıl bitirdi? Hakikaten de çok ilginç. Geçen sene ligi stoper olarak oynayan iki oyuncuyla maçı bitiremedi. Wellington'la Necip oynattı. Burada.
Evet. 4 stop.
Gedson'u buraya aldı. Delali buraya, Tayfur buraya geldi. Şimdi hocanın sistemine sadık kalıyor. 4-2-3-1'e. Bu 4-1-4-1 gibi de kalıyor. İlk yarının ilk 20 dakikası Gedson çok çıktı.
Tabii Tayfur'un yanına doğru.
Evet. Fakat buradaki pozisyonuna bakın. Bu iki oyuncu değişti. Gedson buraya geldi. Delali forvet arkasına gelmiş. Yani herkesin pozisyonu bunu doğru ve sağlıklı değerlendirecek olursa stoperden ve oynayamayacak bir stoperden.
Sağ.
Mesela Tayyip Talha da orta saha oynayamaz. Fakat bazı oyuncular vardır. Hani şimdi düşünürsek ancak bulabilir. Stoperden orta saha olmaz değil, olabilir. Ama şimdi aklıma gelen hop diye söyleyebileceğim bir oyuncu yok. Ha Mascherano derim.
Aslında o ön libero'dan geriye geldi.
Ama sonuçta Liverpool'da da ön libero oynuyordu. Gitti Barcelona'da hemen ön libero hem stoper oynadı.
Evet. İşte son bölümlerde daha fazla geriye.
Fakat maç içerisinde de mesela Puyol, Pique oynadığı zaman öne de geçiyordu mesela. Onun için bu tip oyuncular, bunlar bu tip Medel, bu tip oyuncular değil.
Medel yapardı.
Vida da o tip oyuncu değil.
Tabii.
Saiss da değildi. Hocam boşu boşuna 56 artı 45 oynadı.
Bir daha dener mi bunu hocam sizce? Yani Sayın Güneş iki maç
Vallahi denememesi lazım diyelim, geçelim en basit.
çok kötü sonuç aldı.
Evet ama kendisi de rahatladı. Takım da rahatladı.
Şimdi hakikaten de her oyuncunun orijinal mevkisinde oynaması hem oyuncuyu rahatlatır hem takımınızı rahatlatır. Maceraya da gerek yoktur. Konya'da ızdırap çeken bir Beşiktaş vardı, kazandı. Ankara Gücü'nde ızdırap çektiniz ama kazanamadınız. Ve kupa gitti.
Evet.
Bu yüzden de bence doğrusunu da yaptı hoca. Nasıl eleştiriyorsak. Mesela Tayfur'u orada oynatması, neden N'Koudou oynamadı, neden orada Redmond oynamadı, neden Cenk'i oraya çekmedi? Çekmemesinin sebebi en önemli silahlarından birisini onu almak için.
Onur'u.
Hatta ikinci bölgeyi çok çabuk geçebilen Messah ve diğer iyi bir orta saha oyuncuları vardı. Hayır hayır.
Campagnaro mu? Kemen.
Kemen. Şimdi
Kemen. O son pozisyonda da ortayı Onur yapıyor Kemen.
onların da böyle dribling yollarını Gedson'da ikiliden biri oynatınca hiç olmazsa önce rakibinin ki ilk yarı dışında pozisyon vermedi Beşiktaş.
Durduruyor.
Hemen hemen hiç vermedi. Son offset mi değil mi bilmiyorum o pozisyon. Muhtemelen görüntülere gelecektir o. Bakarız orada. Şimdi bir nefes aldılar.